Dövmen duruyor mu lan senin?
Duruyor çok şükür.
Göster bakayım şunu.
Buyur.
Hı. Bir anlat bakayım bana. Ne diyor o?
Çukur. Çatı. Aile. Aile. Aile.
Bak. Aa bak, bu senin ailen bu. Hanendeki ailen. Hanenin içindeki aile bu. Senin hanenin içinde kim var oğlum? Kim? Senin kim var? Aslan parçası. Bakıyorsun öyle. Nerede benim gelin kızım? Hı? Sena nerede? Yalnız başına kendi evinde oturuyor öyle mi? E hani aile? Bu çukurdaki aileniz. Kemal'im, Metin'im, Celasun'um. Bu. Çık dışarı bir adım. Bir adımcık lan. Meke var orada. Nerede lan Meke'miz? Ha? Yanınızda mı oğlum? Salim nerede? Ecevit. Nerede keçi? Yok. Bu Koçovalılar. Nerede Koçovalılar? Yavrularım benim. Nerede? Aslan parçaları. Bir söyleyin lan bana. Hı? Neredeyiz biz Mücahit? Burası çukur mu? Burası çukur falan değil. Bura neresi bilmiyorum. Mangal gibi yürekle bitseydi, kendini feda etmekle bitseydi, kimse yardım istemeseydi senden Mücahit. Kapı kapı dolaşıp yardım mı etmeye çalışacaktın? Ha? Sarnıçta kalıyorlarmış. Emmileri bakar mısın? Aslan parçalarına bak. 30 yıldır orada lan o sarnıç. Onca derde girdin çıktın. Mücahit. Bir gececik kaldın mı? Gittin mi hiç sen o sarnıca? Hiç. Gitmedin. Niye? Son durak da ondan. İt bağlasan durmaz lan orada.
Benim evlatlarım, benim oğullarım, dünyada sizden daha değerli neyim var lan benim? Hale bak. Kendinizi tamir ettiniz öyle mi? Başkasını düzeltmeye kalkıyorsunuz. Aferin. Vur vur. Kır kır. Canı al bitsin gitsin. E ne farkınız kaldı lan o? Onların ailesi yok anladık. Sizin de mi yok lan?
İçimizden geçti vallahi.
Bu nasıl laf lan? Ne demek o öyle?
Ya şey işte bunlar. Kalıp.
Nereye sen, eve mi?
Yok, bir Sena'ya uğrayacağım. Bir annemi göreyim. Ha. Sonradan haberimiz oldu ya.
Allah Allah, sen abiye laf mı sokuyorsun oğlum ya? Bana laf mı sokuyorsun sen?
Ya bak çok basit. Ne olabilirdi acaba? Yamaç ben anneme gittim. Oğlum çok mutlu oldu. Ayağa kalktı, kendine geldi. Bu kadar. Babam haklı ha. Abi bu kadar olma ya. Tamam biz bebeğiz gözünde hala anlıyorum ama biz hiçbir şey paylaşamayacak mıyız ya?
Oğlum öyle değil lan. Abi bebe bir sürü dertle uğraşıyorsun tamam mı? Bugüne bugün bir kere bile benim derdim başımdan aşkın zaten dediğini duymadım. Ben de böyle başını şişirmeyeyim istedim. Hepsi o oğlum. Niye hemen coşuyorsun sen ya? 40 yılın başı düşünceli bir şey yaptık ya.
E ne oldu? Gitmeyeceğim diyordun. Niye fikrini değiştirdin?
Ya yok oğlum ben fikrimi falan değiştirmedim ya. Aliço'nun oyununa geldik anasını satayım.
Aliço mu?
Evet lütfen. Bir posta da o gece zaten. Sen en son ne zaman böyle güzel sıcak bir yemek yedin ha? Böyle güzel bir evde, güzel bir sofrada ha?
Çok oldu. Seninki kadar değil tabii ki.
İyi o zaman. Bir zahmet bu akşam git ve ye.
Dur ya. Bakarız şimdi başka planlarım var. Sen beni şu sahada atsana. Haberdar edeceğim zaten.
İyi madem. İyi mi burası?
Ha iyi iyi. Karşıya geçeceğim.